Herkese günaydın, merhabalar. Hava soğuk olacak diye böyle kapüşonlu mont falan giydim ama gayet sıcak. İnşallah beni yanıltır diyorum. Ama Eminönü'ne gidiyorum. Yani sahil kenarı. Bir de tekne içinde olacakmış bu lansman. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Uzun zamandır lansmana falan gitmiyorum. Kendimi böyle kapatmıştım bayağı bir eve. Uzun zaman sonra bana iyi gelecek diye düşünüyorum. Seda da orada olacak. İşte sohbet, muhabbet, güzel bir gün geçireceğiz diye umuyorum. Şimdi buradan minibüse bineceğim ben. <laughs> Lansmana gidiyorum ama hala minibüsle. Ay, minibüse bineceğim. Oradan Marmaray'a geçeceğim. Oradan da yine sanırım tramvay falan yapacağım. Tam bilmiyorum yerini. Şimdi navigasyona falan yazacağım, bakacağım. Öyle. Neler olacak bugün bilmiyorum. Sizin için biraz bir şeyler çekmeye çalışacağım. Evet, bugün cumartesi zaten. Çok fazla trafik görünmüyor. Umarım böyle devam eder. O zaman orada görüşürüz. Evet, hiç görmemiş gibi geldik buraya, balık ekmek yiyoruz. Yani.
Evet, limonata isteyen limonata.
Buluşur buluşmaz yemeğe oturan biz.
Çıkın oradan, alo, beraber durmayın.
Çok kalabalık.
Mehmet, Mehmet.
Evet, güneş öyle bir yerden vuruyor ki gözümü açamıyordum. Evet, Seda bana kitap almış. Hiç bilmiyordum. Ben de ona kitap almıştım. Kitaplaştık yine. Güzel oldu. Bu listemde olan bir kitaptı. Henüz okumamıştım. Onun için mutlu oldum şu an. Büyük ihtimal ben de onun listesinde hiç olmayan bir kitap verdim ona. <laughs> Beraber okuyacağız diye. Göster. Ben bunu ama zaten alışveriş videomda göstermiştim.
Ha, evet görmüştüm.
Evet. Evet, bir tane Seda'ya, bir tane bana aldım. En kısa zamanda beraber okuyacağız. Ben şimdi Sefiller okuyorum. Bana dedi ki niye başladım, beraber okusaydık. Ondan sonra dedi ki 100 sayfa okudum daha dedim. Hemen yetiş. Dedi daha yetişemem dedi. Haber vermedim bana ne dedi. Bari en azından bunu yetişirsin. Bunu birlikte okuruz artık. Beraber başlarız. Öyle işte. Şimdi biz iskeleye geldik. Şöyle arkama Galata'yı aldım. Şöyle. Şurada bir yerlerde bir vapur bizi alacak. Tekne mi vapur mu artık bilmiyorum. Bizi alacak. Gideceğiz. Bakalım ne olacak. Bizi bugün neler bekliyor hiç bilmiyorum. Saçım başım hepsi dağıldı. Her şey mahvoldu. Kendim de görmüyorum ha ekranda. Böyle. Neyse ben çevireyim kamerayı, etrafı çekeyim bari sizin için.
Öyle. Evet, biz teknemizin oraya geldik. Zehrali diyor. Mavi balonları da takmışlar. Evet, şu yakından göreceğim artık, tanıyacağım. Şu an kimseyi tanıyamıyorum. Öyle. Gidiyoruz. Evet, şu an teknedeyiz. O kadar güzel hazırlanmış ki çok böyle beğendim. Gerçekten çok özenilmiş. Böyle. Kitabımız burada. Evet. Bütün artık booktuberlar burada. <laughs> El sallayın. Herkes burada. Daha da gelecekler var herhalde. Yazarımız da burada. Öyle. Evet. Gayet güzel görünüyor kitabımız. Evet, davetiyemiz de böyle. Gayet güzel görünüyor bence. Ay şöyle de bir etiket gibi bir şey yaptık elimize. <laughs> Çocukluğumuza geri döndük burada. Öyle. Ay o kadar güzel simalar var ki anlatamam size. Eda Hanım burada, çok mutlu oldum. Begüş burada. Ve Cadının Kazanı burada. Evet. Öyle. Bayağı bir kalabalığız. Gülsen Hanım geldi. Evet. Evet, şu an tekne turu yapıyoruz. Hava biraz esiyor ama keyfimize diyecek yok yani. Böyle. Şimdi imza için aşağı iniyoruz. Yemeklerimizi, tatlılarımızı yiyip. Biz şimdi lansmandan çıktık Karaköy'de. Seda ile turluyoruz. Değişik değişik yerler <laughs> görüyoruz. Karaköy'ün arka sokaklarında turluyoruz. Böyle güzel kahveci bir yer bulursak oraya gidip oturacağız. Ama efsane ya, manzaraya bak. Yani şu gökyüzü manzarası her şeye değer. Şu aralara buralara bir yerlere gireceğiz bakalım. Vallahi saçım başım dağıldı. Her yerim dağıldı. Ay. Seda'yla Books Cafe'ye gittik. Orada bir kahve içtik işte, bir çay falan içtik. Halimize bakın.
Dondum.
Öyle birazcık dedikodu yapıverdik.
Donuyorum.
Öyle. Çünkü konuşulması gereken çok konular vardı. Çok birikmişti. Öyle dedikodu yaptık. Şimdi
Dedikodu değil, fikir alışverişi.
fikir alışverişiymiş. Dedikodunun adı fikir alışverişi olmuş. Baksa. Baba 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 vardı ya bir ara.
Biz dedikodu yapmayız.
Baba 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 vardı ya. Öyle buradan mı gidiyorduk? Yoksa şuranın altından mı gidiyorduk?
Oranın altından diğer tarafa geçiyoruz ya işte.
Tamam. O tarafta değil mi?
Ne o tarafta kanka?
Marmaray. Marmaray'a binmeyeceğim mi?
Buradan Üsküdar'a gidiliyor. Oradan Sirkeci Marmara'ya çıkılıyor.
Gel oğlum.
<laughs> Evet, tersimiz döndü.
Tersim döndü ya.
O kadar gezdik ki tersimiz döndü. Ne bileyim döndü artık, yapacak bir şey yok. Öyle ama güzel bir gündü. Biraz üşüdük. Yine burnum akmaya başladı. Öyle. Evet, buradan aşağı, buradan alttan gireceğiz. Oradan devam edeceğiz. Burada o kadar çok gelin gördük ki yani fotoğraf çekiyorlar falan. Ne diye fotoğraf çekiyorlar burada onu anlamış değilim yani. Hani böyle tarihi bir yer diyeceğim, o öyle bir şey de yok. <laughs> Yani çok saçma. Bilemedim. Neyse, ben şu kızcağızı bir Sirkeci'yi bırakayım. Yolda gördüğüm manzaraları da çekerim size. Ya ben şimdi size bu manzarayı nasıl çekmeyeyim ya? Bu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Fotoğraf da çektim tabii ki de. Öyle. Bence çok güzel. Evet. Seda çok güzel değil mi? <laughs> Seda da buradan fotoğraf çekiyor.
Harika.
Evet. Evet. Evet, biz bu arada gezmeye devam ediyoruz hala. Nedim gelecek birazdan. Onunla da geceleri akacağız. Evet, kolumu kaldıramıyorum ama hala video çekmeye çalışıyorum.
Beni evime bırak.
<laughs> Seda'yı evine bırakacağım sonunda. Yedik, içtik, eğlendik, gezdik.
Ben gitmek istiyorum.
Şimdi Seda'yı bırakacağım. Yalnız caminin manzarası süper değil mi?
Evet.
Biz neyi görsek süper süper diyoruz. Sanki İstanbul'a yeni geliyoruz, turist gibi. Öyle. Kolumda 5 kilo kitap var. Onlarla geziyorum. Öyle. Şimdi Seda'yı Sirkeci Garı'ndan uğurlayacağım. Ben geri döneceğim.
Beni bırak. Ben eve gitmek istiyorum. <laughs>
Kocam geliyor. Kocamı karşılayacağım. Oradan. Ah. Bir de onunla gezeceğiz. Öyle. O zaman görüşürüz. Güle güle de kız.
Bay bay.
Takip etsinler. Söyle, beğeni yapsınlar, yorum atsınlar.
Söyledin zaten, bir daha tekrarlamama <laughs> gerek yok bence.
Gıcık ya, gıcık gıcık. Bütün arkadaşlarım böyle gıcık.
Ay söylediğim bir şey niye tekrarlayayım?
<laughs> Hepsi beni rezil etmek için uğraş.
Aa estağfurullah.
Vallahi. Neyse, görüşürüz. Ha, kapşonum düştü.
Neyim düş?
Çok güzel değil mi ya? Baksanıza. Dur kız. Önümü kesme. Evet, fotoğraf da çektim, videonu aldım.
Bak.
Evet, gayet güzel. Devam edelim. Çenemiz durmuyordu. Şimdi de kestane yemeye çalışıyoruz. Soğukta. Donuyoruz. Ama ağzımız boş kalmasın diye uğraşıyoruz bir de. De birden böyle kış gelmesi hiç hoş değil yani. Neyse. Devam ki. <laughs> Öyle miydi? <laughs> Devam ki. Yeni jargona alışıyoruz.
Evet, donunca bir kitapçıya girelim dedik. Biraz kitap bakacağız. Sizi de gezdireyim. Şu kitapları zaten benden bilirsiniz. Kitaplığımda var. Şöyle, burası tarih kitaplığıymış zaten. Tarih kitaplarının çoğu var bende. Can Yayınları. Can Standı. Kitaplığında en çok olan şey hangisi? Yayın evi hangisi? Seda.
Saymadım. Bereketi kaçmasın. <laughs>
Deli ya. Ama biliyorsundur mesela en çok aldığın yayın evi. Mesela benim canlarım çok. Can Yayın Evi'nden aldıklarım çok.
İş Bankası.
Aynen, Türkiye İş Bankası çok.
Yani en çok kitaplığımda o vardı.
Yani. Türkiye İş Bankası çok fazla var. Can Yayınları çok fazla var. Son zamanlarda kırmızı
3 yayın evi var bende ya.
yayın evine taktım.
TKY, İş Bankası, bir de Can Yayın Evi.
Evet.
Bir de Koridor var bende.
Son koridor. Bak son zamanlarda kırmızı kediye taktım. Kırmızı kedinin bütün... Ay bak en son şu kitabı okudum. Ay çok güzel kanka bu kitap. Mutlaka oku bu kitabı. Çok güzel. Çok beğendim. Öyle. Dediğim gibi Muzaffer Buyrukçu'ya sardım bu ara. Bu yazarı okuyorum. Bir sürü kitabını aldım. Buralarda bunlar artık bizim yazarlar. Nietzsche'dir, Wolf'tur.
Bu ne?
Yani Jose Saramago'ya hiç şey demiyorum. Kişisel gelişim gibi ama öyle sıkıcı bir kişisel gelişim değil. Ay bak şu kitabı da çok seviyorum ben. Çok severek okumuştum.
Şunun resmini çekeyim.
Çek, resmini çek.
Aradığım kitap bulamadım ya.
Resmini çek, fotoğrafını çek. Böyle. Ben de seni çekeyim. <laughs> Evet, birbirimize sevdiğimiz kitapları böyle gösteriyoruz. Sonra okuyoruz. Ya şu Montaigne'in denemelerini niye bu kadar kocaman yapmışlar?
Onun şeyi de vardı.
Bende küçük var.
Kağıt baskısı.
Evet, kağıt baskısı var bende. Kıskanıyorum böyle.
Karton kapak, kağıt baskısı.
Böyle böyle görünce kıskanıyorum. Benim niye yok diyorum. Halbuki okumuşum yani. Emil. En sevdiğim yazar. Bir sosyolog olarak tabii ki de sosyoloji rafına bakacağım. Schopenhauer. Evet, hem tarihçi hem sosyolog. Biraz arkeoloji tarafına doğru gideyim diyeceğim ama gideyim çok öbür tarafta. Güzel olmuş ama böyle. Aa, Murat Bardakçı var.
Evet, böyle güzel. Bu tarafa da yolunuz düşerse buraya uğrayın. Dışarı çıktığımız zaman da çekerim. Evet, ben şimdi Nedim'in yanına geldim. Buket'le Burak'ın yanına geldim. Burayı bulana kadar biraz zorlandım ama geldim yine de. Şeyin oradan buraya yürüdüm. Sirkeci Garı'nın oradan buraya yürüdüm. Evet. Hızlı hızlı koştur koştur geldim. Evet, masamız çok güzel. Hemen masamızı gösteriyorum. Yalnız ortam falan güzel ha. Gelebilirsiniz buraya. Öyle. Fiyatlarını bilmiyorum. Çıkınca onu da söylerim. Fiyatları bilmiyorum. Bayağı kalabalık. Öyle. Hemen bu Üsküdar Garı var ya. Hemen oradan hemen şeyden geliyorsunuz. Üsküdar, Karaköy, bu Eminönü iskelesi var ya, oradan hemen gelebiliyorsunuz buraya. Arada kalıyor burası.
Allah Allah.
Evet, masamız şöyle. Burak'la Buket de el sallasın. El sallayın. <laughs> Evet. Nedim her zamanki gibi maç seyrediyor. Sonra bana diyorsunuz ki kızıyorsun Merve, kızıyorsun. Kızıyorum işte ama maç seyrediyor. Ben ne yapayım?
Maç seyretmiyorum, yemek yiyorum.
Aha. Evet, ben bugün hiçbir şey yememiş gibi. Şimdi köfte söyledim değil mi? Köfte yiyeceğim. Hiçbir şey yememiş gibi. Evet, geceyi damgaladık.
Sanki şu şarkı şu anda İstanbul'un bütün her yerinde çalıyormuş gibi geliyor.
Nereye gideceğiz bilmiyorum.
Değil mi?
Umarım eve gidiyoruzdur. 70'liği bitirdik ama bize bir şey olmadı. Buralar güzelmiş bu arada ya. Ben bu arka taraflara hiç gelmemiştim. Hep ön taraflarda geziyordum. Hiç böyle arka taraflara gelmemiştim. Güzelmiş buralar. Dur, çevireyim siz de görün. Aha, aracı buraya park etmişler. <laughs> Evet. Sonunda evdeyiz. Nedim Gönül Dağı'nı izliyor ve <laughs> uyumak üzere. Ben de hemen yatmayı düşünüyorum. Açıkçası bugün çok yorucu bir gün oldu. Şu makyajımı temizleyip hemen hop bir de yatak yapacağım. <laughs> O zaman bugün bu video bitirelim artık. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Her şey bu kadardı. Bugünlük bu kadardı. Bu kadar.